<laughs>
Bu ne ki, böcek yedireceğim bize.
Yine metrodan ilginç bir ürün testi.
Gördüğün hemen yapıştın böcek, ıstakoz, karides, marides.
Neymiş? Beyaz karides krakeri diyor. Cips yani, bilmiyorum.
Bizde o ağız yok diyor ya amca. <laughs>
Bok da çıkabilir.
Bizde o ağız yok. Sen bunu niye aldın? Kaç lira? üç yüz liraymış diyor ya.
Yok ya, bir bakalım. Çıkacak inşallah bir şey. Yani güzel olduğunu düşünüyorum.
Krakermiş. Allah'tan görüntüsü nasıl acaba? Bir bakalım.
Kokusu, görüntüsü. Ben ilginç şeyleri seviyorum yani bu arada denemeyi. Neden denemeyeyim çünkü. Oo, hiç tahmin ettiğim gibi bir şey çıkmadı bu arada.
Bu ne? Aa!
Bu ne ya harbiden?
Bu ne oğlum?
Karides diyor ama. Karides. Beyaz karides krakeri diyor. Şey.
Ahmet bunu beğenmedi.
Koku yok gibi.
Naylon koku.
<laughs> Aynen. Koku gerçekten yok bu arada.
Bu ne oğlum? Plastik mi yiyor?
Aa.
Görüntüye bak. Oğlum bize plastik yediriyorlar lan. Hele ondan ucuzdu bu lan. Onu. C- cam yiyor.
İyi de.
Kırıldı.
Acaba yenebilecek bir şey mi?
<laughs> Kraker diyor ama.
<laughs> Yenen bir şey mi bu?
Dekoratif süs olarak mı kullanacağım ben şimdi baksana.
Hı? Gıda mıda diyor. İstanbul Kağıthane diyor.
Pişirilecek bir şey mi acaba?
Aa, dur hele. Al, ne? Rutubet alması durumunda daha iyi sonuç için kızartmadan önce güneşte ya da fırında koy.
Pişecek oğlum bu. <laughs> Allah sen belanı.
ChatGPT'ye yazsana. Kızaracak mıydı?
Şey, evet hazır oldu.
<laughs> Bu böyle olur diyor ya. Bu meğerse yağda kızartılıyormuş. Bizim cahillik seviyesi <laughs> bayağı bir arşa çıktı ama e,
Güzel olacak gibi duruyor da bilmiyorum.
deneyelim.
Bu sushi'nin yanında yediğimizden diyor öyle değil mi?
Ya yedik daha önce sanki de. Hmm.
İyi lan. Yenir.
Güzel. Çok güzel.
Yenir. Yağlı çok ya.
Hmm.
Az önceki mallığımızdan sonra
Sanki balığı kızarttın, kuruttun yiyorsun gibi değişik bir tat var ya.
biz sevdik. <laughs> Alın aldırın diye. Ucuz da herhalde ya. Fiyatı ne kadardı? elli altı mıydı?
altmış lira.
Ha. Öyle bir şey. Bayıldım. Çok güzel.
Karidesin fotoğrafını koymasalar daha iyi. Çok mu güzel? Ben o kadar sevmedim.
Hmm, güzel. Bir daha deneme videosu yapmamızı istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın.
Yorum yapın arkadaşlar, istiyoruz diye ya.
Aynen.
Yazın.
Görüşürüz.